8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz saç ekimi uzmanı Dr Nedim Ardıç. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz Nedim Hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam saç ekimindeki en önemli aşama nedir? Bundan bahseder misiniz?
Şimdi saç ekimi aslında üçe ayırmak lazım.
Evet.
Birincisi hazırlık aşaması, ikincisi operasyonu yapma aşaması, üçüncüsü de operasyondan sonraki aşama.
Hı hı.
Aslında bunlar bir bütün. Bunları birbirinden ayırmak mümkün değil. Eğer hazırlıkta bir hata yaparsanız tutmayacak.
Evet.
Eğer operasyon sırasında sökerken eğer ki o greftleri öldürürseniz tutmayacak. Uygun yerde, uygun sıcaklıkta, uygun sıvıda bekletmezseniz ölecek, tutmayacak. Ekerken doğru şekilde onu ekmezseniz, doğru yerden tutup doğru şekilde onu açtığınız kanala yerleştirmezseniz ölecek, tutmayacak. Operasyondan sonra hasta bizim önerilerimize uymasa tutmayacak. Yani bu bir bütün, bunu birbirinden ayırmamak lazım. Önemli olan şu, bu tamamını çok iyi koordine etmek lazım.
Hı hı, kesinlikle. Peki hocam, bu kadar güzel anlattınız. Saç ekiminin bir komplikasyonu var mıdır?
Şimdi cerrahi yapınca komplikasyon yok diyemezsiniz. Yani cerrahi varsa komplikasyon mutlak vardır.
<chuckles>
Yani eğer birisi diyorsa ki komplikasyon yok, yalan söylüyor. En basit örneği enfeksiyon olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta bizim saç derimizin 1 santimetrekarelik alanda yaklaşık 2000 tane bakteri ve virüs var. Çalıştığımız alanda bakteri ve virüsler var. Oradan bir enfeksiyon yaşayabilirsiniz. Çalıştığınız ortamdan bir bakteri, bir virüs kapabilir ki en büyük komplikasyon enfeksiyondur.
Hı hı. Hı hı.
Nekrotizan fasit çok tehlikeli. Yani çok da sık da görmeye başladık
Tabii.
Hı hı.
günümüzde. Hatta yaklaşık bir ay önce ben bir hasta gördüm bu şekilde. Bize başvurdu, nekrotizan fasit, yapabileceğim hiçbir şey yok. İyi bir plastik arkadaşlar gönderdim, bilmiyorum ne yaptı. <laughs> Çok sıkıntılı bir süreç. Ondan sonra kanama olabilir. Operasyon sırasında bir anafilaksi gelişebilir. Ama bunlar kabul edilebilir şeylerdir.
Hı hı.
Şöyle düşünün. Sokağa çıktığınızda kafanıza saksı düşme ihtimali var mı? Var.
İhtimal.
Bizim ihtimalimiz de bu kadar. Ama var.
Evet.
Yok diyemeyiz.
Peki hocam, nelere dikkat etmeli saç ekiminden sonra kişi?
Şimdi operasyondan sonra iki tane metot var. Bir kapalı saçı kapatanlar var, bir de kapatmayanlar var. Yani sadece donör sahayı kapatanlar ya da ekim alanı da kapatanlar, bir de kapatmayanlar.
Hı hı.
Ben donör sahayı da kapatıyorum sevgili hocam.
Hı hı.
Sebebi şu, en sık yaşadığımız komplikasyonlardan birisi ilk 24 saat içinde hastanın dışarıdan bir enfeksiyon kapması. Yani meraklı bir toplumuz.
Tabii.
Eve gidersiniz, çocuk sizin kafanıza bir öksürür, bütün bakteri oraya enfekte eder.
Tabii.
Ciddi bir enfeksiyon. Ya da gece uyursunuz, eliniz bir gider, bir kaşırsınız, onları sökersiniz.
Evet.
O nedenle 24 ila 48 saat ben kapatma taraftarıyım. Sonuçta naklettiğimiz bütün greftler mikrogreft.
Hı hı.
Bunlar ilk 24-48 saat ozmotik difüzyonla besleniyorlar. Bu ozmotik difüzyon ne kadar iyi olursa o kadar iyi beslenirler. Onunla ilgili özel bir takım greftler var. Ekim alanını onunla kapatıyoruz ve ona kapattığımızda 24-48 saat, yani o greftler vaskülize olana kadar onları korumaya tutuyoruz. Eğer o süre içinde onları Saklayabilirseniz onların beslenme oranı daha fazla oluyor, vaskülarize olma oranı daha yüksek oluyor ve greftin tutmama oranı daha da azalıyor. O yüzden ben kapatıyorum saçlı deriyi. Bu bizim için hem avantajdır hem dezavantaj. Dezavantaj olması şu, yurt dışından gelen hastanın bir gün daha fazla kalmalarına sebep oluyor. Ama avantajları şu, greft kaybı minimalize ediliyor.
Evet. Sağlıklı saç olmuş oluyor.
Çünkü bu kapattığımızda biz kendimiz açmak zorundayız. Hasta 24 ila 48 saat sonra cilt durumuna, yağ dokusuna hastayı tekrar davet ediyoruz. Saçını açıyoruz. Saçını açtıktan sonra artık greft tutması, vaskülarize olması sorunu olmuyor ve ondan yaklaşık 24 saat sonra tekrar bir yıkama yapıyoruz. Bu yıkama sırasında işte hasta yanlış yıkayabilir. O yüzden ilk yıkamayı biz kendimiz yapmayı uygun görüyoruz.
Hem de hastaya da bir tecrübe yapmış oluyorsunuz hocam.
Hatta bir hastaya bunu eğitim yapıyoruz aynı zamanda.
Evet, evet.
Bunu biz videoya kaydediyoruz. Bir CD olarak hastaya veriyoruz. Diyoruz ki evine git, bunu bir daha seyret ya da istiyorsan interaktif olarak bize bağlan kamerayla biz size bir daha tarif edelim gibi.
İzle.
Çünkü bu dönemdeki hasta enfeksiyon kapabilir, yanlış yıkayabilir. O greftleri sonuçta onlar hareket etmemesi lazım.
Evet.
Onların stabil kalması lazım orada. Onun için de çok dikkat etmesi lazım. Bizim yaptığımız ameliyat kadar da aslında ameliyattan sonraki bakım da önemli.
Çok daha önemli. Takip de önemli hocam. Sizin takibiniz şu anda bu, ben öğreniyorum. Çok güzel bir takip yapıyorsunuz diye düşünüyorum.
Ya hastaya şunu söylüyoruz zaten, operasyondan sonra zaten ilk yıkamayı kendimiz yapıyoruz. 15 gün sonra mutlaka hastayla bir görüşme planlıyoruz. Bir ay sonra bir görüşme planlıyoruz. 90 gün sonra bir görüşmemiz oluyor.
Evet.
6 ay sonra ve 1 yıl sonra, yani operasyondan sonra 5 kere hastaya mutlaka interaktif görüşmeyi öneriyoruz.
Evet, bitmiyor.
Hocam peki ekilen saçlar kalıcı mıdır? Bir de saç ekiminin, yani saç ekimi yapılan bir kişiye yan etkisi var mıdır?
Şimdi
Uzun vadede yani.
uzun vadede yaklaşık, şimdi söyleyebilirim, niye söyleyebilirim? Çünkü yaklaşık 25-26 saç ekimi yapıyorum.
Hı hı.
Ben uzun vadede bir komplikasyon görmedim.
Hı hı.
Ama bazen o kadar garip bir şey ki hastayı saç ekersiniz, bir ay sonra hasta gider örneğin bir apandisit olur, onu saçtan bilir. Hocam apandisit oldum diyor. Zanneder ki onu saçtan oldu. Benim gördüğüm saçla ilgili bir komplikasyon uzun dönemde görmedim. Ama nedir? Tutmama gibi bir komplikasyon var.
Evet.
Eğer ki saç ektirdim, hocam 3 yıl sonra saçlarım döküldü. Bu var olan bir şey. Eğer ki saç ekimini yapan hekim onu uygun sahaya, o kanlamanın çok iyi olan o yağ dokusunun alt kısmına yerleştirmemişsen onun belli bir zaman sonra dökülme ihtimali var. Böyle bir komplikasyon var. Ha, bunun haricinde uzun vadede ben bir komplikasyon görmedim sevgili hocam.
Evet, burada da iyi hekimin altını çizmek gerekiyor hocam. Peki bu ektiğiniz saçları biz çok güzel komplikasyonları tamamladık ve her şeyi bitirdik. Çok da güzel size uyuyoruz, takip de ediliyoruz. İleride dökülme şansı var mı?
Yani şimdi şöyle, şimdi örneğin operasyondan sonra bir ağır hipotiroidi geçirdi.
Yani kendi saçlarımız dökülüyor ya hocam hani.
Ne dökülebilirler?
Hı hı.
Eğer zaten operasyondan önce biz baktık örneğin ferritinin çok düşüktü, seni tedavi ettik.
Ve saç ektik. Ama diyoruz ki sana ferritinin senin düşük. Arada bir sen git ferritin düzeyini ölçtür. Eğer takipleri yapılmazsa sonuçta o saç dökülmesine sebep olan etmen devam ederse ve saçlar dökülebilir tabii ki.
Yine onları da dökecek.
Ama bunlar tamamıyla hekim ve hastanın operasyon öncesi yaptığı hazırlık.
Evet.
Bu hazırlık neticesinde operasyon sonrası nelere uyacağı konusunda yapılan bir takım önerilere bağlı. Ama tabii bir takım hastalıklar vardır. Örneğin elimizde değil. Biz operasyon sonrası bir tümör geliştirebilirsin, bir kemoterapi alabilirsin, bir ağır bir karaciğer hastalığı geliştirebilirsin, ağır böbrek hastalığı. Bunlar bütün saçları döker. Yani şu anlama gelmiyor. Ben saç ektirdim, ben kemoterapi aldım, saçlarım dökmeyecek.
Dökülmeyecek.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Hocam ben yine bir teknik detaya girmek istiyorum. Şimdi saç alınırken bir motorlu yöntem var.
Evet.
Belli bir devirde oradan saç almak için.
Evet.
Ve bu hızlı bir şekilde hareket ettiği için aslında kimilerine göre saç dokusuna zarar veriyor, kimilerine göre daha az zarar veriyor.
Evet. Evet. Evet.
Bir de el punchlarıyla yapılan manuel yöntem var.
Evet.
Siz bunların arasındaki kıyas bakımından hangisini tercih ediyorsunuz?
Hocam bu hastaya, kişiye özel.
Hı hı.
Örneğin çok yumuşak bir derisi varsa, bunu saklamıyorum, manuel almayı daha uygun görüyorum. Çünkü yumuşak deride sağ sol yapmadan direkt punch'la girip alabiliyorsun.
Hı hı.
Daha sağlıklı oluyor. Ama eğer ki hastanın çok sert bir derisi var.
Hı hı.
Örneğin bir Afro-Amerikalı,
Yes. Evet.
çok kıvırcık bir saçı var. Siz bunu manuel çıkaramazsınız. Bunu motorla çıkaracaksınız sevgili hocam. Çok sert bir derisi var.
Evet.
O deriyi elle yaparken bu sefer traksiyon yapabilirsiniz. Kılı kırabilirsiniz.
Daha çok travmatize olabilir.
Çünkü evet, daha çok travmatize olabilir.
Evet.
Ama işte esas sökmekte çok büyük farklılıklar yok sevgili hocam. Esas sorun ekimde çıkıyor.
İkinci sorum da bu hocam. Ekim konusunda işte Safir 3 tekniği var, normal elle biz yani pensetler vasıtasıyla, bir de bu DHI tekniğiyle ekim aşaması var.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar arasında bir kıyaslama yapar mısınız? Çünkü burada hakikaten bilir kişi olarak çok değerli bilgileriniz.
Şimdi sevgili hocam, önce DHI ne olduğunu açıklamak lazım ya da çoğu ipen. Aslında kalem gibi bir cihazımız var.
Evet.
Bu kalem ucunda bir lümeni var. Aynı boru gibi bir şey. Ucu keskindir. Alıyorsun o söktüğün o grefti tersten onun içine yerleştiriyorsun. Ondan sonra o boru gibi olan şeyi cilde batırıp bir düğmesi var, yukarıya çıkar.
Kanal açmadan direkt yerleşiyorsun.
Kanal açmadan direkt saçı yerleştirme esasına dayanıyor.
Evet. Evet.
Bunun şöyle bir avantajı var. Bunu yapan insan deneyime ihtiyacı yok. Yani eğer ki saç ekimini yapacak bir insan bu işe yeni başlamış bir hekimse ben kesinlikle DHI yapmasını öneriyorum.
Hı hı.
Çünkü bunu yaparken çok fazla bir deneyim istemiyor. Çok fazla bir yetenek de istemiyor. Sonuçta bir kalem için onu yerleştirmişsin. Onunla elle marifetle yerleştiriyorsun. Bir şeyi yok, bir becerisi yok. Ama dezavantajı var bunun. Sonuçta o lümenli şeyi cilde yerleştirirken bir miktar doku dağılıyor. Çünkü o yuvarlaktır. Halka şeklinde eğer çapı 1.1 ya da 1 milimetre ise 1 milimetrelik bir parça o Şeyin içine, o aletin içine giriyor ve o kök o parçayla beraber cilt altına giriyor.
Ha, içeride kalıyor doku.
O içeride kalıyor.
Hı hı.
Ve özellikle o parça bazen saç köküne zarar verebiliyor, onu kırabiliyor. Bunun bir çalışmasını da yaptım. 100 tane greft yaparsınız.
Hı hı.
Ne kadar iyi olursanız olun, ben iddia ediyorum 20-25 tanesi ölür sevgili hocam.
Yani DHI'da %25 kayıp yaşarsınız.
Sebep kayıp yaşarsınız. Ama şöyle düşünün, manuel ekimde işte safir uçta ya da başka bir şey kanal açtınız. Ondan sonra pensetler yardımıyla o kökü oraya yerleştiriyorsunuz.
Hı hı.
Onu yerleştirmek kolay bir şey değil.
Tabii.
O bir yetenek ister. Onu yerleştirirken perifoliküler alana zarar vermeyeceksiniz, köke zarar vermeyeceksiniz. İkincisi kılı kırmayacaksınız. Onu tutacağın üst kısım var. Belli bir yeri var. Oradan çok hassas, çok kibar tutup çok yavaş bir şekilde onu yerle. O artık zaman içinde gelişen bir şey o. Yani şey gibi, çekirdek çıtlatmak gibi değil.
Evet.
Çok daha özel bir yetenek istiyor. Eğer o meleke sizde varsa, eğer o sizde gelişmişse 100 tane ekersiniz, 100 tanesini sağlıklı yerleştirebilirsiniz. Ama eğer deneyiminiz yoksa DHA yapın.
DHI kullanın. Halbuki
Deneyimsiz bir elde manuel yapmaya kalkarsa 100 tane eker, 80 tanesini öldürür belki de. O yüzden deneyimsiz elde DHI, deneyimli elde kesinlikle manuel FUE.
hocam o kadar enteresan bir şeyden bahsediyorsunuz ki sanki DHI konusu şu anda böyle işte sanki son teknoloji, son yapılan bir şey çok çok daha iyi bir teknik gibi lanse ediliyor biliyorsunuz. Halbuki bahsettiğiniz %25 saç kaybı olma ihtimali daha yüksek ve deneyimsiz el için uygun diyorsunuz. Deneyimli eller için ise mutlaka safir uçla yapmayı tercih ediyorsunuz. Doğru mu hocam?
Doğrudur. Size bir şey daha söyleyeyim bununla alakalı.
Evet.
Sonuçta siz elinizde bir kalem gibi bir cihaz var. Onun içine tersini yerleştiriyorsunuz.
Evet.
Yani bir defa her defasında elinizdeki şey ters dönüyor. Yerleştirip tekrar koyuyorsunuz. Hiçbir zaman ne kadar iyi olursanız olun, ne kadar hassas olun, hiçbir zaman aynı açıyla onu oraya koyamazsınız.
Açı problemi de olacak.
Evet.
Yani saçın çıkma yönünden bahsediyoruz.
Evet. Ama kanal açtığında, sonra kanal açarak eğer yerleştirirsen, kanalı açarken sürekli bir ritimle aynı şeyi yapıyorsun.
Evet.
Ki sökerken ellerin o hafızaya alışmış, saçları söktüğün o açıya alışmıştır. O açıyla söküyorsun, aynı açı, aynı elle yapıyorsun, aynı kişi yapıyor.
Evet.
O kanalları aynı açıyla açıp o doğal görüntüyü yakalayabiliyorsun.
Hayatınız boyunca bir defa yaptıracağınız bir şey ve her saç telinizin altın değerinde bir kıymeti var diyerek burada programımızın sonuna gelmiş olduğumuzu duyuruyorum.
Evet. Hocam çok teşekkürler. Çok güzel bilgilerdi. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bugünkü program konuğumuz Dr Nedim Ardıç idi. Kendisi bize saç ekiminin ileri teknikleriyle ilgili çok detaylı ve güncel bilgiler verdi. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.